Merhaba sevgili çocuklar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir harfimizle karşınızdayım. Sevgili çocuklar, bugün harfimizin ismini ben söylemeyeceğim. Sizler tahmin etmeye çalışacaksınız. Dikkat ederseniz harfimizi kalem ve kitaptan oluşturdum. Bunu oluşturmamın tabii ki bir sebebi var. Şimdi kalem ve kitaptan yapmış olduğum bu harfi lütfen tahmin etmeye çalışın. Bakın tekrar söylüyorum. Kalem ve kitap. Kalem, kitap. Kalem, kitap. Bravo sevgili çocuklar. K sesini söylediğinizi hissedebiliyorum. Evet, bugünkü harfimizin adı K. K. Sevgili çocuklar, şimdi hemen harfimizin hangi satırlara geldiğine bakalım. Dikkat ederseniz büyük K harfimizin başı yukarıdaki mavi çizgiye, ayakları dediğimiz kısmı ise aşağıdaki mavi çizgiye temas etmekte. Şimdi de küçük K harfimize bakıyoruz. Küçük K harfimizde başı yukarıdaki mavi çizgiye, ayakları aşağıdaki mavi çizgiye, orta kısmı ise kırmızı çizgiye denk gelecek şekilde yazıyoruz. Harfimizin nasıl yazıldığına videomuzun sonunda zaten yer vereceğiz. Hiç merak etmeyin çocuklar. Şimdi hemen harfimizi hissetme etkinliğimize geçiyoruz. Görselde ne görüyoruz çocuklar? Bir adet koltuk. Koltuk. Evet, koltuk derken ağzımızdan iki defa k sesi çıkmakta. Şimdi sizlerle birlikte tekrar edelim. Koltuk. Koltuk. Sevgili çocuklar, gördüğünüz gibi koltuk kelimesi nasıl yazılıyormuş? Başına ve sonuna k harfi ekleyerek yazılıyormuş. Koltuk. Bakın hem başında hem sonunda ağzımdan çıkan ses k sesi. Şimdi de bir adet yatak görüyoruz. Yatak, yatak, yatak. Duyuyorsunuz değil mi çocuklar? Kelimemizin sonunda k sesi var.
Şimdi de kolye, kolye, kolye. Sevgili çocuklar, kolye derken de ağzımdan ilk çıkan sesin K sesi olduğunu duyabiliyor musunuz? Kolye, kolye. Bravo çocuklar. Burayı çok güzel geçtik. Şimdi de gelen görselimizde K harfi olup olmadığını bulmaya çalışıyoruz. Hazırsanız haydi başlayalım. Sevgili çocuklar, masa derken ağzımdan K sesi çıkıyor mu? Masa, masa. Bakalım çıkıyor muymuş? Tabii ki de çıkmıyor. Bakın bir daha söyleyelim. Masa, masa. K sesi ağzımdan çıkmıyor. Şimdi yeni bir görselimizle devam edelim. Sevgili çocuklar, bardak, bardak, bardak. K sesini net bir şekilde kelimenin sonunda duyabiliyoruz değil mi çocuklar? Bardak, bardak. Bravo. Bardak derken ağzımdan K sesi en sonda çıkıyor. Şimdi yeni görselimize devam edelim. Sevgili çocuklar, kalp, kalp derken ağzımdan K sesini duyabiliyor musunuz? Kalp, kalp. Bravo çocuklar. Kalp derken de ağzımdan çıkan ilk ses tabii ki K sesi. Tekrar edelim. Kalp. Bravo çocuklar. Burayı da sorunsuz geçtik. Şimdi hazırsanız hece yapma etkinliğimize geçelim. Bir harfimiz gelecek. Daha sonra ondan sonra yeni bir harfimiz gelecek ve biz bu iki sesi birleştirmeye çalışacağız. Haydi başlayalım. Ok, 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 ok. Sevgili çocuklar, bakın O harfini uzattım ve yeni öğrendiğim K sesini hemen sonuna ekledim. Ok. Şimdi de hece birleştirme çalışmamıza geçelim. Bir hecemiz gelecek. Önce bu hecemizi okuyacağız. Daha sonra ikinci hecemizi okuyup iki heceyi birleştirmeye çalışacağız. Haydi yapalım.
K, ek, k, ek, kek. Liik, lik. Kek, liik, kek, liik. Keklik, keklik, keklik. Bravo sevgili çocuklar. K sesini de kelime K sesiyle birlikte yeni kelimelerde yazmayı öğrendik. Demek ki keklik yazabilmemiz için K harfine ihtiyacımız varmış. Sevgili çocuklar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.